Anadolu ismini veren Kırmızı Ebe Sultan'ın Alaaddin Keykubat'ın ordularına ayran yapıp verdiği, doldurun evlatlarım dediğinde de ana dolu demesiyle Anadolu isminin oluştuğu, işte o ayran taşını şimdi gezeceğiz. Okuyalım. İşte akılla izahı olmayan ayran taşı bu. Büyüklüğünü şöyle benzetecek olursak 3 veya 4 tane beşlik su şişesi düşünün. O kadarlık bir şey alır. Bir ordu buradaki ayranla kana kana doyuyor, içiyor. Allah-u Teala'nın nice hikmetlerinden birisi.